Planımızda hemen neler var ona başlıyoruz. Bir pazartesi gününde havanın yine soğuk olduğu bir zamanda böyle şeyler belirtiyorum ama zaten hani bunu kaç yılında neydi, ne zaman izliyor olduğunuzu tabii hiç kimse bilemez. Bu arada da tam saatimi başlatacaktım. Duruş hedefime ulaşmışım. Dileriz hareket hedefimize de ulaşılır. Bugün içerisinde 40 dakikalık bir yürüyüş yapabildim. Sadece o kadarcık vaktim vardı. Bugün ne yapacağız? Kum torbalarım ve bir tane 3 kiloluk ağırlığım var. Eğer etrafınızda yok ise lütfen hemen kapınız, alıp geliniz. Aynı zamanda bir tane de sandalye de işinizi görüyor olacak. Ben bir bench kullanacağım. Tabii ki ekipman burada olduğu için. Sizin işinizi bir sandalye ya da herhangi bir koltukta görüyor olacak. Hemen kum torbalarımı ayaklarıma bağlayarak başlayacağım. Biraz bacak popo çalışalım. Ve sırt önemli bir detay arka kol ile birlikte. Kum torbalarımı taktım o arada. Ağırlığımı şöyle kenara doğru alayım. Ellerim bench'in ya da işte koltuğun üstünde. Tek dizimi de koyuyorum. Arkamda yer olmayabilir diye böyle bir pozisyona doğru yerleşeceğim. Tek bacağımı mümkün olduğu kadar ucuna doğru gelin. 20 sayı yukarıya kaldırarak başlıyoruz. Uzun bir nefes alın. Saatlerinizi başlatın. Şöyle bir antrenman başlatıyorum ve kaldır yukarı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve ayağımı basıyorum. 3 kiloluk ağırlığımı aldım. Nefes alırken kolu yana doğru kaldırıp indireceğim. 3 kilo bunun için biraz ağır gelecektir. Önemli değil. Bunun için sayısını biraz azaltabiliriz. 10 tekrar gayet iyi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 Ve buraya koydum. Hafif bir arka kolunuz ama kürek kemiğinizin şuralarından itibaren hareketi hissediyor olmanız gerekiyor. Diğer tarafa geçiyorum. Aynı tarafı bitirmeyeceğim. Bir o bir o yapabilirim. Bulunduğum pozisyonun rahatlığından ötürü hep aynı tarafı yapıp sonra diğerine geçebilirsiniz. Nasıl rahat ediyorsanız nefes al ve kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve hemen bu taraf sırtingen nefes al ve kaldır. 10, 9, 8, 7, <clears throat> 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür tarafa geçeceğiz. Hemen şöyle pratik bir geçiş ile şunu da birazcık öne iteceğim. Evet. Biraz önceki öbür ayağımda çok yer kalmadı ve ne oldu Kurtimo? Ver nefes ve kaldır bacağı. <clears throat> 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bastım ayağımı. Nefes alıp kolu kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve şu sweatshirt'ümü çıkarma zamanı <laughs> artık gelmiş.
Bir ateş basmış. Size Roadrunner'lı tişörtümden selam olsun. Geçiyorum öbür tarafa. Ve <clears throat> ilk bacakla başlıyorum. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve Siriciğim dedi ki egzersiz halkan kapandı. Bugünkü yaptığım yürüyüşün de önde olması tabii ki çok büyük bir artı. Nefes alırken kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'da şimdi son tura geçeceğiz. Bir yudum su ve hemen öbür tarafa doğru geçiyoruz. Benimki bir yudumu geçti ama içim yanmış. Çitoley mi? Anneçinin kızı. Ve tek bacak kalkıyor yukarı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, güzel. Şimdiki kolla son 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve hareket halkam da kapandı. Bu arada öbür tarafı yapacağım ama şimdi bir şeyin üzerinde yapmak ve yerde dört ayak üzerinde yapmak arasındaki farkı hemen söylüyorum. Yerden yükseldikçe aslında bu tip egzersizlerde yer çekiminden dolayı yükseldikçe, yani yukarıda oldukça hareket biraz daha fazla zorlaşıyor. O yüzden dört ayak üstünde değil, bir şeyin üstünde yükselterek yapıyoruz bugün bu egzersizi. Ve bacak kalkıyor arkaya doğru 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve kol yana. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve ağırlığı bıraktım buraya. Şimdilik bir oturuş. Burada sırt dik. Ayaklarım tam öne doğru basıyor. Topuklarınızla dizleriniz aynı hizada kalsın. Otururken hiçbir zaman dizlerinizi böyle bükülecek pozisyona lütfen sokmayın. Yani normal iş hayatınızda, günlük hayatınızda da diz sağlığınız için çok önemli. Muhakkak ki 90 derecelik açıda kalıyor olduğunuzdan emin olun. Ya ben seni sevmek için oturmadım ki. Oturmadım ki. Sırtım dik. Ellerden destek alabilirsiniz. Önümüze gelene yüz tekme. <laughs> Oyun oynamadım. Hareketi yapıyorum. Çekil. İşte geç kızım. Aferin. Aferin. Çok akıllıdır. <laughs> Deyip girdim. Geliyor. İyi misin akıllı? Yarım akıl. Şimdi tek bacak öne doğru düz. Kaldır ve indir yapacağım. İşte çakmayayım diye bekliyorum. İsmini söylemez olaydım. Söylemez olaydım. Görmez olaydım. O Mickey suratını. Hangi bacağım boştaysa onu yapacağım. 10-10 yapacağız. Tamam, yerim açıldı. Ve ver nefes, düz kaldır. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür bacak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son.
Ve hemen aldım bir ağırlığı. 3 kiloluk hala. Buradan dirseğime destek verdim. Nefes alırken yukarı uzat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 5, 4, 3, 2 ve öbür kol. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve tek bacak. Bir ayağı hemen arkaya koyuyorum. Diğeri önde. Nefes verirken 10 sayı aşağıya doğru ineceğiz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. Mümkün olduğu kadar siz yere doğru inin. İnebildiğiniz en son noktayı her zaman zorlayın. Nefes verip in. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ne oldu kurt? 2 ve dinleniyoruz. Artık soğuk hava falan yok. Bayağı cam açma durumlarına geldik.
Bakıyorum şu anda toplam 60 kalorideyim. Aktif 41. Bu hareketlerimi de tabii ki üçleyeceğim. Sırtım dik. Sırtınızın pozisyonu hiç bozulmasın. Tek bacak başlıyor. 10 sayı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbürü. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve nefesing yaparken orada tabii ki kolu yaparız. Bacak dinleniyor olacak zaten. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bir nefesle hemen bacağa geri dönüş için ayağa kalkış. Şeküre, sen niye oradan izliyorsun beni? Gözler kırpış. Gel. Ayak arkada, ayak parmağını yere takmıyoruz. Mümkün olduğu kadar böyle üstünü koyup ayağı da rahat bırakıyoruz ve nefes verirken inin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayak değişik. Şöyle. Ver nefes ve in. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve oturmacılık. Yatış. Şeküre gel. Hemen bakıyorum. Nabzım 118. Toplam kalorim 80. Aktif kalorim 55. 18 dakikadır egzersiz yapıyoruz ve bunların da son turuna giriş yapacağız demiştim. Bugün çok vaktim yoktu. 35-40 dakikalık bir yürüyüş yaptım. O yüzden hem hareket halkam hem duruş, her şeyimi tamamladım. Bugün çok çalışkan bir öğrenciyim ama geçen hafta da genel olarak tamamlamıştım zaten. Tek bacağı kaldırıyorum öne. 10, 9, 8, 7. Bu hareket bu arada aynı zamanda diziniz için de çok faydalı. 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbürü. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlık elde. Tek kol başlıyor. Nefes al ve uzat. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf.
15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bu ağırlığı bırakıyorum. Son bacağım tabii ki var. Onun için de hemen ayağa kalkıp ayağımı yerleştiriyorum. Uzun bir nefes al, ver nefes ve in. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve ayak değişikliğine gidiyor. Oyuncumuz Melis Yengil. Ver nefes ve in. <laughs> 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve şunları hemencinik çıkartıyorum. Gevşeyen ipimi bağlıyorum ve stretch yapacağız. Bir yere gitmeyiniz. Şuradan. Şimdi ilk önce quadricepslerimizi çok çalıştırdığımız için muhakkak ki onu bir şöyle esneteceğiz. Şimdi bu esneme yaparken en çok gördüğünüz yanlış, bu ayak böyle açılır ya da böyle önde falan kalır ya da çok arkaya ya da böyle arkaya gidip üstten öne düşer. Yapılmaması gereken önemli şey bunlar. Sırtınız her zaman dik, bacaklarınızın arası kapalı, dizlerinde aynı hizada kalıyor olması gerekiyor ki gerçekten quadricepsiniz esnesin. Topuğu da popoya doğru iyice yaklaştırıp bekleyin. Ve bunu bastık. Öbürü. Şöyle güzelce ne uzasın. Ve tek bacak öne doğru uzatıp ayak parmak ucunu çekin. İki elle beraber uzayıp bekleyiniz. Ayak parmak ucu iyice size doğru yaklaşsın. Uzun nefesler alıp verin. Eğer başka bir videoya geçecekseniz de bunları bir yapın. Kısa süreli yapın. Biraz daha kısa ve ondan sonra başlayın öbürüne. Sırtı dik tutup göğsü karşıya doğru açın.
Ve öbür taraf. Bunu uzatın. Ayaklar flex. Göğsü aç, bekle. Bırak rahat. Geçmiş olsun hepimize. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Toplam 106 kaloriyle kalmayın. Siz devam edin. Haftaya görüşürüz. Bye bye.